Merhaba değerli arkadaşlar. Diz ağrılarında radyofrekans yönteminden bahsedeceğim. Radyofrekans nedir? Frekans öncelikle bir maddenin titreşimidir. Radyofrekans ise yüksek frekans demektir. Bunların hepsi ışıkla beraber elektromanyetik dalgalardan oluşmaktadır. Haliyle radyofrekans da ışık hızındadır. Bir, bizim kullandığımız aşırı yüksek radyofrekans. Bir şeyin frekansı arttığı zaman gideceği mesafe de azalır. Haliyle bizim kullandığımız frekanslar 1 santimlik alana tekabül etmektedir. Ama engeller oluyorsa 2 milime denk gelmektedir. Biz tıpta radyo frekansı özellikle perkütan nöroablazyonda kullanmaktayız. Diz ağrılarında ise bu şekilde kullanmaktayız. Örneğin dizin içindeki yapıları tedavi edemedik ya da tedavilerle sonuç alamadık ya da ameliyatlık düzeyde ise hasta ameliyat olamıyorsa ya da hasta ameliyat oldu ama diz ağrıları geçmedi ve ameliyata memnun değil, o zaman radyofrekans yöntemini kullanmaktayız. Dizin etrafına baktığımız zaman bu bölgenin duyularını alan, ağrıları alan sinirler var. Bunlar dizin yanında ve iç ve dış yanında ve alt kısmında geniküler sinir dediğimiz sinirler var. Biz bu sinirleri bloke edersek bu bölgenin ağrısını da kesmiş oluruz. Biz bunu radyofrekans yöntemiyle yapıyoruz. Radyofrekans şu şekilde işliyor. Bir maddeye frekans verdiğimiz zaman o madde titreşir ve belli bir titreşmeden sonra da buharlaşır. Yani o bölgeyi yakmadan o siniri buharlaştırarak, yani özellikle ağrıyı alan siniri bularak buharlaştırıp ağrıyı kesebiliyoruz. Tabii bizim kullandığımız cihazlar oraya koyduğumuz iğneyi koyduğumuzda verdiğimiz uyarılarla bu sinirin hangi sinir olduğunu, motor siniri mi, ağrı siniri mi olduğunu tespit edebiliyor. İki yöntem kullanıyoruz. Ya bu sinirin uyarılabilirliğini azaltarak puls yöntemiyle genelde 42 derece gibi ısı oluşturuyor. Ya da bu siniri tamamen bloke ederek lezyon dediğimiz bir sistem kullanıyoruz. Bu yöntem tamamen kolay bir yöntemdir. Hiçbir ek teçhizat, sadece cihazıyla beraber ilgili siniri tespit ederek o bölgeye frekans vererek o siniri uyarılabilirliğini, yani eşik değerini yükseltebiliyoruz. Hani halk arasında benim ağrı eşiğim yüksek derler ya, aynı bu şekilde o sinirin uyarılmasını azalttığımız için, eşik değerini yükselttiğimiz için Böylece o sinir o bölgeden ağrı almıyor. Ama hastanın işte motor fonksiyonlarında, duyularında bir bozukluk olmamaktadır. Genelde bu tedavi uygun şekilde yapıldıysa, çünkü daha önceden söylemiştik, radyofrekansın etki ettiği alan 1 santim ama doku içinde bu 2 milim 3 milime kadar düşüyor. Biz tamamen o sinirlerden geldiyse ve o sinir radyofrekans verdiysek başarılı bir tedavi oluyor. Genelde 1 yıl, 2 yıl gibi süre hastalar ağrısız bir şekilde yaşamlarını devam ettirmektedir. Yine radyofrekans dışında o siniri bloke etmek için alkol, fenol gibi malzemeler de kullanılabilmektedir. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıklı günler dilerim.